Bu bir havuzun üç bölü beşi boştur. Bakın boş kısmını şöyle gösterelim. Dolu kısmı da burası olacaktır. iki bölü beş. Havuzdaki suyun bir bölü ikisi boşaltılırsa havuzun tamamen dolabilmesi için yüz altmış litre su gerekmektedir. Biz havuzu bir tam olarak düşünürsek tamamını ve ne yaptık? Boş kısmı ve dolu kısmı diye ayırdık. Şimdi üç bölü beşi boştu. O halde dolu kısmını bulmak için bir tamdan üç bölü beşi çıkarıyoruz ve artık dolu kısım iki bölü beş. Diyor ki havuzdaki suyun yani iki bölü beşin yarısı boşaltılırsa ne oldu şimdi? Boşaltılırsa iki bölü beşin yarısı boşaltıldı. O halde dolu kısım ne olur? Dolu kısım iki bölü beşin yarısı. İkiler sadeleşirse bir bölü beşi elde etmiş oluruz. Dolu kısım buydu. Bunun yarısını boşalttı. O halde dolu kısım ne oldu? bir bölü beş. bir bölü beş. Boş kısım ne olur o zaman? Boş kısım. Boş kısımda bir çoğalma oldu. Değil mi? Boş kısımda dört bölü beş oldu. dört bölü beş. Evet. Havuzun tamamen dolabilmesi için yüz altmış litre su gerekmektedir. Yani e, boş kısmı yüz altmış litre su alıyor. Boş kısmı yüz altmış litre su alıyor. Demek ki biz havuzun tamamını, havuzun tamamını yine böyle bir kutuyla gösterirsek, değil mi? dört bölü beşini alırsak ve yüz altmış litreye karşılık gelecektir. Ne yaparız? yüz altmışı dört bölü beşe böldüğümüzde yüz altmış çarpı beş bölü dört. yüz altmış ile dört sadeleşirse kırk yapar. kırk. kırk ile de beşi çarparsak iki yüz litre olarak havuzun tamamını bulmuş oluruz. Doğru cevabımız Ceyhan olur.